Dostlarım merhabalar. Yazılımdaki veri çekme modülünden bahsedeceğim. Yazılımın ana ekranını alta aldım. Veri çekme modülümüzde yirmi iki tane ülke bulunmakta. Bunların her birinden numara toplayabilirsiniz. Türkiye'yi seçiyorum ben. Buradan ayakkabı yazıyorum. Bu arada şurayı temizleyebilirim. Ayakkabı kelimesinde Türkiye'de paylaşım, paylaşım yapılmış artı doksan telefon numaraları bulunan, Facebook'ta paylaşım yapmış ya da Instagram'da, LinkedIn'da, Twitter'da, Telegram'da paylaşım yapmış kişileri toplayabileceğiniz bir e, modül bu. Instagram'ı seçiyorum. Ayakkabı kelimesinde paylaşım yapmış WhatsApp kullananları getir diyorum. Bu şimdi Google'dan otomatik olarak bize numaraları getirecek. Bu şekilde topluyor. Tüm sayfaları tarayacak şimdi. Son sayfaya geldik. Veri çekmeyi durduruyorum arkadaşlar. Arka planda zaten kendisi kapandı gördüğünüz gibi. Ayakkabı kategorisinde Instagram'da paylaşım yapmış otuz sekiz adet numara getirdi. Bu otuz sekiz niye otuz sekiz? on dört sayfa geçti. Dostlarım çünkü bir kişinin profili, profilinde bir sürü paylaşım oluyor. Aynı numaraları getirmiyor. Aynı numaraları filtreliyor. Eğer getirseydi, e, yüksek ihtimalle bir üç yüz adet falan numara gelecekti. Şu an filtreli bir şekilde aldık bu numarayı. Bunun aynısını Facebook'ta da yapabiliriz. Bu kadar yeterli dostlarım. Şimdi bu sadece ayakkabı kategorisinde, yani ayakkabı kelimesinde paylaşım yapmış kişileri topluyor. Siz buraya spesifik şeyler de yazabilirsiniz. Ee, ayakkabı tamircisi, e, Adana ayakkabı, ne bileyim, bu şekilde hedef, e, kelimeyi daraltarak, küçülterek, e, daha fazla sonuç elde edebilirsiniz. Ve bunu yaptıktan sonra alt alta ayakkabı, nadir ayakkabı, toptan ayakkabı, bilmem ne ayakkabı diye yazıp onları çoğaltabilirsiniz. Bunların tamamı tekil müşteri, yani tekil hedef kitleniz. Siz burada istediğiniz, e, işletmeyi hedef alabilirsiniz. Kombici olabilir, başka bir şey olabilir. Aklınıza gelebilecek işinizle alakalı bütün herkesi alabilirsiniz. Bunu, e, T X T'ye aktaracağım. T X T'ye aktarınca zaten geldi buraya.
Bu değil. Bu. Geldi buraya numaralarım dostlarım. Burada dursun. Hatta bunu masa üstüne atacağım. <coughs> Pardon. Aynı şekilde WhatsApp numarası değil de sadece mailde toplayabilirsiniz. Verileri temizliyorum. Ayakkabı yazıyorum. Ve yukarıda Gmail e, yazılı. Siz bunu Hotmail'de yapabilirsiniz. Yahoo'da yapabilirsiniz. O size kalmış. Hepsinden de toplayabilirsiniz. Ayakkabı olacak. Ayakkabı kelimesi geçen mail. Ee, yani kelimede ayakkabı geçen mailleri bulmayıp bulup getirmeye çalışacak. Bu şekilde I am a robot diye bir seçenek geliyor. Gelebilir karşınıza. Böyle verify edip devam ettirebilirsiniz. Zaten ek olarak bir eklentiyle geliyor. Buster e, Captcha Solver'la. O tuşa basıp da geçebiliyorsunuz saniyeler içerisinde. Bir daha çıkarsa onu yaparız. Onu da düşündüm yani. Onun çıkma sebebi de dostlarım. E, bu arada sayfalar bitti. Durduruyorum. Gördüğünüz gibi yüz elli iki tane mail getirdi. Bu inanılmaz bir rakam. Buradan e, ayakkabıyla alakalı, ayakkabıyla ilgili paylaşım yapmış kişilere mail göndererek mail pazarlaması yapabilirsiniz. Buradan güzel e, müşteri hedef kitleniz çıkabilir dostlarım. En son ne anlatıyordum? Unuttum en son ne anlattığımı. Instagram'dan veri topla butonu koymuşum buraya. Bunu da, bu aktif mi? Aktif değil bu. Bunu da aktif edebilirim. Burada da e, Instagram yazılımımdaki veri toplama modülünü entegre edeceğim. E, fakat bu her kullanıcıda açık olmayacak. Buradan e, yazılımın dilini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi İtalyanca, İranca. Neyse biz Türkçeden devam edelim. Mail dışında ikisini de seçmezseniz sadece numara getirir. WhatsApp getirmeyi tercih ediyoruz biz.